Merhabalar. Bu videoda son halka arzların derinlik ve aracı kurum dağılımlarını inceleyip yorumlayacağız. Şu an Grain Türk Tarım, Europower Enerji son iki halka arzımız. Europower Enerji en çok merak ediliyor. Onun derinliğine bakalım. Şu an 27 Nisan saat 15.39. Perşembe günündeyiz. Tavanda 32 bin emirden fazla emir var ve 20 milyon lot alım bekliyor şu an hala. Hala küçük yatırımcı satıyor sadece. Gördüğünüz gibi. 20 milyon lot. Aracı kurum dağılımına bakalım hemen. Ya da şöyle bir genel inceleme yapalım. Piyasa değeri 14.3 milyar oldu arkadaşlar. Bugünkü hacmi 148 milyon. Hemen aracı kurum dağılımına bakalım bugünün. Bugün 762 bin lotta A1 Kapital en fazla alan olmuş. İkinci sırada Info Yatırım var 610 bin lotla. Daha sonra Alnus Yatırım, Trive gibi gidiyor. Satıcılarda ise Ak Yatırım 720 bin lot satmış sadece bugün. Arkadaşlar Ak Yatırım'a dikkat etmemiz lazım. Böyle gün bunlar bugünün satıcıları. Göstereceğim birazdan Ak Yatırım'a neden dikkat etmemiz gerektiğini. Bugün alıcıları da sıralaması böyle. Yine küçük yatırımcılar alamamış. Sadece kolokasyon sırasına girenler alabilmiş maalesef. Hemen neden Ak Yatırım'a dikkat etmemiz gerektiğini anlatalım size. Şuradan pazartesiden itibaren seçelim. Son 4 gün alan ve satanlar bunlar arkadaşlar. Önce alıcılara bakalım biz. Bugün en fazla lot alan A1 Kapital. Pazartesiden beri en fazla lot alan kurum olmuş. A1 Kapital 1 milyon lota ulaşmış. İkinci sırada Info Yatırım 860 bin lot almış pazartesiden beri. Alnus Yatırım'da ise 416 bin lot almış. Daha sonra Piramit Tacirler gibi gidiyor. Sadece bu kurumlar alabilmiş pazartesiden beri. Satanlara bakalım. Arkadaşlar Ak Yatırım 1 milyon 296 bin lot satmış. Bu ne demek oluyor? Ak Yatırım küçük yatırımcı değil. İlk başta ziraat olmasını beklerdik. Ak Yatırım'a neden dikkat etmeli? %37'sini Ak Yatırım satmış. Ak Yatırım peki kaç lotu var? Ona bakalım hemen. Takas. Toplam 60 milyon lot var bildiğiniz gibi. Bunun %20'si hala ziraatte 12 milyonu. 7.4 milyonu vakıf yatırımda. Dördüncü sırada gördüğünüz gibi Ak Yatırım var. %11.23'ü hala Ak Yatırım'da. Ak Yatırım pazartesiden beri böyle genelde 200 bin 200 bin lot satıyordu günde. Bugün 700 bin lotu geçmiş, 800 bin lota yaklaşmış. Daha saat 15.42 kapanışa kadar bu satışı arttırabilir. Ak Yatırım hala %11'ine sahip. Ak Yatırım satışlarına dikkat etmemiz lazım. İlerideki günlerde tavan serisi bozulacağını anlamamız için. Daha önceki videolarda da bahsettiğim gibi yatırım fonları ve emeklilik fonları lotlarına da dikkat etmemiz lazımdı. Bunlar da satışa geçebilir muhtemelen. Yani toplamda dikkat etmemiz gereken, önce küçük yatırımcı lotlarını saymıyorum. Onlar tavan bozduktan sonra tavan bozdurabilecek hareketler buradan gelebilir. Ak Yatırım %11'ine sahip. 6.7 milyon lotla. 3.6 milyon yatırım fonlarında var. 2.9 milyon da emeklilik fonlarında. Arkadaşlar bu toplam notlara dikkat etmemiz lazım. Sürekli takipte kalmamız lazım. Şu anlık hala bir sıkıntı yok. Herhangi bir panik yapmanıza gerek yok. 20 milyon not tavanda bekliyor. Gün açılışlarına bakmamız lazım. Hala bu fiyattan hisseyi almak isteyenler var mı diye. Şu an hala bir sıkıntı yok. 20 milyon not 32 bin emirle alım bekliyor.
A1 Kapital hala almaya devam ediyor gördüğünüz gibi. Küçük yatırımcı satmaya devam ediyor. Dediğim gibi EUPWR Enerji için şu anlık bir problem yok gibi. Ama sadece Ak Yatırım'ın sattığı lotlara dikkat etmemiz lazım. Bakalım bir değişme var mı bugün? 720 bin lot satmış Ak Yatırım. İkinci sırada Ziraat. Onlar zaten muhtemelen küçük yatırımcı lotları. Ak Yatırım'a dikkat etmemiz lazım. EUPWR Enerji için böyleydi. Grain Türk'e geçelim hemen. Onun da ikinci işlem günü. Piyasa değeri 2.6 milyar olmuş. O da tavanda bugün. Sadece Ahlatçı 35 bin lot almış bugün. Başka alabilen yok. Alokasyon sırasına ilk sıradan girmiş Ahlatçı. Ziraat Yatırım ilk sırada satıcı olarak görünüyor. Hemen satıcılara bakalım. Onlar da böyle. Midas'tan bir kişi satmış. Bir lot satılmış pardon. Arkadaşlar bunun hemen derinliğini açalım. Bunun tavanda bekleyen lot sayısı 8700 emir var Grain Türk ikinci gününde bugün. 24.7 milyon. 25 milyona yakın bir lot var tavanda bekleyen. Ahlatçı topluyor şimdilik. Çok bir satan yok zaten. Yani ikinci işlem günü toplam kar en fazla alan 70 lira karı var şu anda. Bir satmanın bir mantığı yok. O yüzden bunu elinizde tutun. Tabii tavan bozabilir. Ama şu an satmanın bir mantığı yok dediğim gibi. Bunun takasına bakalım hemen. 25 milyon lotun 6.2 milyonu ziraat yatırımda. Sonra vakıfta. Bunu küçük yatırımcılar zaten tamamen eşit dağıtımdı. O yüzden biz satmadıktan sonra bunun bozulacağını sanmıyorum arkadaşlar. Yani şu an zaten çok az lot verdiği için 50-60 lira karlara satmanın bir mantığı olduğunu düşünmüyorum. Şimdilik bir sıkıntı yok bunda da. Tavanda beklenen emir sayısı gayet yeterli. Bu haftayı muhtemelen tavanda kapatır yarın da. Grain Türk'ü geçebiliriz o yüzden. CVK'ya geçelim. Herkes sattı muhtemelen. Bir bakmamın anlamı var mı bilmiyorum ama bakalım yine. Tekrar alınır mı diye sorular görüyorum. Şu an tavanda 396 milyon 396 bin lot bekliyor. 545 emirle. Yani riskli. Neden bu tavan tekrar gitmeye başladı? Çünkü hepiniz sattınız arkadaşlar. Siz satmasaydınız pişman olanlar var ama biz satmasaydık, siz satmasaydınız bu tavan olmayacaktı. Şöyle gördüğünüz gibi Akfen gibi olacaktı. Yani bugüne aldanmayın. Bir aylık getirisi eksi %38 arkadaşlar. Bu düşüşe kimse dayanamazdı gerçekten. Bak bunu da satmadı çoğu küçük yatırımcı. Hatta ekleme yaptı. Görüyorsunuz durumunu. Halka arz tavan bozduktan sonra. Eksun'a bakabiliriz. Bu da zirvesinden 98.10'u gördü arkadaşlar. Oralardan alanlar oldu. Şu an 63 lira. Göknur Gıda'ya baksak. O da zirvesine şöyle 26.38 gören şu an sadece 14.48. Yani bakalım tekrar ne zaman 26.38'e gelecek. Aylar mı sürecek? Belki yıllar mı sürecek? Belki de 2-3 hafta bilmiyoruz artık. Dediğim gibi üzülmenize gerek yok bunları sattığınız için. Biz yine de inceleyelim. Ha buradan ekleme yapılır mı? Bir bakalım piyasa değerine bakalım. 7.7 milyar olmuş CVK Madenciliğin piyasa değeri. Arkadaşlar aracı kurum dağılımına bakalım. Bugünün alanlarına. Gedik yatırım almış. İş yatırım almış. Büyük kısmını Gedik yatırım almış. %62'sini. Satanlarına bakalım.
Satanlar gayet uzun. İlk sırada Garanti ve Vakıf Ziraat var. Dediğim gibi buralardan ben alım önermiyorum. Tabi alabilirsiniz. Tabi daha bu tavan tavan gidebilir. Ama ben bu riske girileceğini düşünmüyorum. Ben girmezdim en azından. Siz kendi kararınızı kendiniz verebilirsiniz tabii ki de. Kopol'e bakalım. Kopol tavanda değil. Şöyle derinliğini birkaç saniye izleyelim. Bakalım nasıl hareketler yapacak. Şimdilik sert bir hareket yok gibi. Alver yapılıyor şu an. Bakalım gün sonu böyle kalacak mı ya da tavana kilitleyecek mi ya da düşecek mi? Bunu da günlük alıcılarına bakalım. İlk sırada Garanti Yatırım, İş Yatırım ve Marbaş olarak sıralanmış ilk 3. %18'ini garanti almış. Satıcılarına bakalım. Satıcılarında Şeker Yatırım 1,5 milyon lot satmış. %54'ünü bugün Kopol'de, Kozopoleslerde Şeker Yatırım satmış. Sonra A1 Kapital ve Bankof var. Peki buna pazartesiden beri bakalım. Aracı kurum dağılımına. Pazartesiden beri yatırım finansman 914 bin lot almış. Net olarak iş yatırım 567 bin lot atmış. Satıcılarına bakalım. Ziraat Yatırım yani küçük yatırımcı satmış pazartesiden beri en çok. İkinci sırada Global, üçüncü sırada A1 Kapital var satıcılarda pazartesiden beri 4 günlük sürede. Kopol'ü de geçelim. Arkadaşlar bu 4 hisseye kısaca baktık. Şimdi çok merak edilen önceki halka arzlardan bir Alfas var. Bunu da merak eden arkadaşlar onu da bir derinliğine, aracı kurum dağılımına hızlıca bakalım. Şu an 364 lira. Piyasa değeri 16.7 milyar olmuş. Hemen aracı kurum dağılımına bakalım günlük. Kimler alıyor bugün? Deniz Yatırım ilk sırada, sonra Halk ve İş Yatırım olarak sıralanmış. Hemen satıcılarına bakalım. Bankof, Tacirler Vakıf olarak sıralanmış. Şu son zamanlarda Bankof ve Tacirleri altta üstü görmeye çok alıştım. Bilmiyorum artık sebebini. Takasına bakalım. Alfas'ın toplam 9.2 milyon lotu var. İş yatırım %12'sine sahip. Vakıf yatırım %11'ine. Garanti ise %10'una sahip. Herhangi bir yabancı var mı diye bakıyorum. Yabancı sadece Citi var %1. Yatırım fonları yine %1. Emeklilik fonları da %1'ine sahip Alfas'ta. Yani Alfas'ta da buralardan alım yapmak mantıklı mı? Artık kararını siz verin. Sonra bir de merak edilen Astor var. Şu anda geleceğin Sasası olur mu falan muhabbetler olmuştu. Halka arzından sonra çok fazla yükselmişti bu da. Hemen ona bakalım. Şikayetçi olanlar var son zamanlarda. Bir aylık getirisinde eksi %17 olmuş. Bu yüzden olabilir. Arkadaşlar piyasa değeri 50 milyar lira olmuş. Buna dikkat etmeniz lazım. 50 milyar olmuş. Artık tabii bunun için bir sürü şeye bakmanız lazım. Günlük aracı kurum dağılımı alan satana bakalım hızlıca.
Halk Yatırım 305 bin lot almış. İş Yatırım 276 bin. Gedik Yatırım ise 129 bin lot almış. Satanlar Yapı Kredi ilk sırada Türk İş ve Deniz Yatırım olarak sıralanmış. Bunun takasına bakalım hemen. Kimler elinde tutuyor? 206 milyon lotu var arkadaşlar. Bunu 29 milyonu İş Yatırım'da, 26 milyonu Garanti, 25 milyon lotu vakıfsa. Herhangi bir yabancı veya yatırım fonu Citibank 0.27'sine sahip sadece. Yatırım fonları %0.24. Deutsche Bank %0.15'ine sahip. İş yatırım var %29. Garanti var pardon %14. Astor'da böyleydi. Takasına baktık. Günün aracı kurum dağılımına baktık. Derinliğine baktık. Zaten derinliğine bakmanın bir anlamı yok gibi şu anlık. Böyleydi. Daha sonraki videolarda yine bu tarz videolar isterseniz günlük derinlik analizi, aracı kurum dağılımı gibi çekebiliriz günlük olarak arada sırada tabii her zaman olmak şartıyla. İstediğiniz farklı halka arz hisseleri olursa mesela Söküğünü falan isterseniz onları belirtirseniz onların da derinlik aracı kurum dağılımlarına bakarız.